Merhaba değerli dostlar. StartGate Game Jam yirmi beş on iki on dört Aralık tarihlerinde Entertech işbirliğiyle StartGate Campüs'te karşınızda. Biliyorsunuz ki Game Jam'imiz hibrit model, hem fiziksel hem online'da olmak üzere iki farklı alanda mücadeleler ediliyor. Ve burada online kısımda teknoloji geliştirme sponsorumuz Game Actor'la beraberiz. Hoş geldin Giray, hoş geldin Türkay.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Abi özellikle mi seçtiniz ya bu isimleri? <laughs> Yan yana söyleyince bir an şey oldu. Yıllardır tanıyorum sizi ama.
Bizi hep kardeş sanıyorlar ya.
Doğru.
Yıllardır.
Abi sizin oyun nickleriniz de çok benziyor.
Terror Tail ve Night Tail.
Muazzam. Gerçekten herhalde bir akrabalık var. Aile şirketi yok.
on beş yıldır bot lanes. <laughs> on beş yıldır beraberiz.
on beş yıldır beraber geçiren bir koridor hayatı.
Aynen.
Abi şöyle. Şimdi ben geçen sene buradaydım. Siz de buradaydınız zaten, öyle tanıştık.
Evet.
Ee, Cem'de bir rol aldınız. Hatta e, o zamanlar bir şeyler anladık. Ama bu yıl daha da büyüdünüz. Çünkü tek online teknoloji geliştirme sponsoru haline geldiniz. Her şeyi tek yapacak bir duruma geldiniz ki bu da geçen seneden bu yana üzerinize bir şeyler kattığınızı, yenilediğinizi gösteriyor. Ve tabii ki bu gelişmeler, bazı gelişmeler bana da sürpriz. Çünkü bu yıl bir Game Actor var ve Jam Actor var. Şimdi Game Actor benim bildiğim Game Actor. Oyuncuların sosyal medya platformu, Steam hesaplarınızı paylaşıp orada hangi oyunları oynuyorsunuz, oyun içi başarılarınızı, işte mesaj atabildiğiniz, resim paylaşabildiğin, video atabildiğin bir alan.
Doğru.
Yani bir sosyal medya etkileşim platformu.
Doğru.
Ama benim bilmediğim alan Jam Actor. Veya bana StartGate Game Jam yirmi beşte bu Jam Actor'ün rolünü, önemini anlatır mısın?
Tabii. Ee, öncelikle geçen seneden bu yana nasıl geliştiğinden biraz çok kısa bahsetmek istiyorum. Geçen sene biz zaten hani Game Actor olarak vizyonumuz hep oyuncuların ihtiyacına yönelik bir şeyler üretmekti. Her zaman da Game Actor'un vizyonu bu şekilde devam edecek. E tabii oyuncular deyince işin içine jammer'lar da giriyor. Çünkü jammer'lar bence oyun dünyasının çok önemli ve çok büyük bir alanı. Ülkemizde de çok hızlı ve büyüyen bir alan ve biz de e, jammer'ların eksiklerini nasıl giderebiliriz? Bunu alanda neler yapabiliriz vesaire diye çıktığımız bir yolculuktu. Geçen sene yine StartGate Game Jam'le burada başladık. Öncesinde hazırlandık. StartGate'le belki ortaya koyduk. Orada bir yine çok güzel bir e, etkileşim, çok güzel bir alan yarattık jammer'lara. E, ama şimdi bir sene sonra daha önce işte bu süreçte de yaptığımız farklı, e, hostladığımız farklı jam'ler vardı. Onlardan edindiğimiz tecrübelerle bu sene çok daha hazırlıklı geldik. Öyle diyebilirim.
StartGate Game Jam yirmi beşte şimdi Jam Actor'ün çok önemli bir rolü var.
Hı hı.
Bu rolde Jam Actor ne yapar ve Jammer'lar ne yapması gerekir?
Şimdi Jam Actor geçen sene de kullandığımız üzere bir Jam platformu. Jam Actor ve Game Actor aslında aynı kullanıcıyı kullanıyor. Game Actor'a üye olduysanız Jam Actor'a tekrardan üye olmanıza gerek yok.
Çok büyük kolaylık abi.
Evet. Bizim buradaki s- ak- sürecin akışı ise şu şekilde. Kullanıcı giriş yaptıktan sonra StartGate Game Jam iki bin yirmi beş içerisine girip başvura tıkladığı zaman kendisinin organizasyonunu seçmesi lazım. Bunun için de Game Actor'da organizasyon oluşturmak gerekiyor. Organizasyon oluşturmak için bu formu dolduruyoruz. Hemen arkasından organizasyonda üye eklemeliyiz. Üyelerimiz aslında takımımızın diğer üyeleri. Öncelikle hem takım üyenizle bağlantılı olmalısınız hem de organizasyonunuzu takip ediyor olması lazım. Daha sonrasında burada kullanıcıyı ekliyorsunuz. Ekledikten sonra organizasyonu seçtiğinizde ekip üyeleri gelecektir. Ekip üyelerini de seçtikten sonra başvuru mesajınızı giriyorsunuz ve başvuruyorsunuz. Süreç bu kadar basit.
Çok basit. Sadece arkadaş olman lazım.
Aynen öyle.
Takım olabilmek için arkadaş olmak gerekiyor.
Bu çok doğru.
Bir de alttan felsefe veriyorsunuz.
Tabii her zaman.
İnsanları birleştiriyorsunuz ha.
Tabii.
Bu oyunlara gel, bu oyunları biz biliriz, biz bu oyunları biliriz Türkay. Yani mantıken doğru olarak. Abi çok basit. Yani gerçekten bu güzel bir yenilik. Yani biz zaten demiştik ya geçen yıldan bu yıl arasında bir yenilik lazımdı.
Kesinlikle.
Ve yani bu yenilik geçen yıla göre daha kolay, daha basit.
Doğru.
Yani bence müthiş bir yenilik.
Ama sadece bu kadar değil. Yeni özelliklerimiz var. Örneğin yeni bir forum yapısı getirdik. Yani siz bu Game Jam'de bir forum alanına sahipsiniz. Forum içerisinde yeni bir başlık oluşturup eğer StartGate Game Jam'i seçerseniz ve bir sorunuz varsa, mentörlerin de bundan bilgisi varsa mentörlerle burada görüşebiliyorsunuz, konuşabiliyorsunuz ve sorularınızı sorabiliyorsunuz.
Bir dakika, yani online'da katılan arkadaşlarımız herhangi bir uzmana o jam sırasında dediği soruyu sorup iletişime geçebiliyor.
Aynen öyle.
Kesinlikle.
Yani öyle araya amca dayı koymak yok.
Hiç gerek yok.
Telefondan bizim bir yeğenin bir derdi var.
Evet.
<laughs> Yayında bir sorun var.
Abi abi şurada Unity'de şöyle bir hata alıyorum ya falan.
Abi sende Unreal Engine yedi var mı? Çocuğunki eskimiş olayı yok. Direkt. <laughs>
Taze bir tane fake var o. <laughs> Hiç alakasız.
Yani çok basit, abi, muazzam yenilik. Ya ben bir önceki yenilik yeterli benim için. Yani ben alıştım ya teknoloji yeniliklere böyle. Yani ufak bir Gigolight arttırıyor, yenilik diyor.
Ya.
Ben alıştım. Sen şu an beni şımarttın. Yani <laughs> forumda ekledin. Canlı iletişim ve uzmanlara sorabildiğin ki bu önemli bir hizmet. Yani biliyorsun uzmanlara ulaşmak zaten bir bedel vermen gerekiyor. Yani işte bir emek sarf etmen, zaman sarf etmen ve bunu buradan daha kolay yapabileceğiz abi.
Peki bir de canlı ulaşabilsen nasıl olurdu?
Evine mi çağırıyorsun uzmanı?
Yok abi, voice chat yapıyoruz. O kadar da değil.
Abi ya. Voice chat mi yapıyorsun?
Voice chat yapıyoruz.
Ses mi atıyorsun?
Sesli bir kanal oluşturuyorsun. Mentörünü de çağırıp hemen her şeyi sorabiliyorsun. Ya da ekip arkadaşlarınla canlı bir şekilde sohbet edebiliyorsun. Hem de istediğin kadar.
İstediğin kadar.
İstediğin kadar.
Abi bir şey soracağım.
Bu suç biliyorsun değil mi? <chuckles> Bu suç. Bana umut vermek bir suç biliyorsun değil mi?
Bizde umut vermek yok abi. Biz direkt gerçeğe yansıtıyoruz.
Abi şimdi sen bana yerli ve milli bu uygulamanın uzmanlara ulaşabileceğim bir forumun olması.
Evet.
Hadi sosyal medya oyuncu platformunu anladık. Biz bunu anlattık. Biz bunu biliyoruz artık. Ve üzerine sesli iletişimi de ekleyerek hem jammer'ların, sadece jammer değil değil mi?
Hı hı. Yok, sadece Jammer değil. Yani oyuncuların, oyuncu olmayanların, isteyen herkes kullanabilir.
Herkesin, oyuncu olmayan herkes sesli iletişim için burada iletişim kurabileceği, vakit geçirebileceği, eğlenebileceği, tartışabileceği bir sesli platform var ve sen bunu böyle anlatıyorsun.
Hı hı. Tabii. Aynen öyle. Üstelik kullanımı o kadar basit ki. Sadece Game Actor'un ana sayfasında şurada bir voice chat ikonumuz var. Buna tıklıyorsun. Kendi bir kanalı oluşturuyorsun. Daha sonra bu linki kopyalayıp kimi çağırmak istiyorsan onu atıyorsun.
Vay.
Nasıl? Sevdin. Hoşuna gitti.
Oğlum yerli ve milli diyorsun abi, siz ne yaptınız lan böyle?
Tabii.
Ha? Koca koca firmalar kapanıyor, haberin var mı? <chuckles> Bunu yıllardır yapılamıyor. V P N'siz giremiyoruz. Gizli saklı el alemin bilmem ne ülkelerinden ancak kullanabiliyorum. Artık bundan kurtuluyorum değil mi?
Tamamen serbest.
Bir de şöyle bir lanet bir şey var. Telefonum yeni, in-, uygulamaları da indiremiyorum.
Doğru.
Ben bunu telefondan kullanabilecek miyim?
Kullanabilirsin.
E sen bugüne kadar neredeydin?
Biz hep buradaydık.
Siz ne?
Ama geliştiriyorduk. <laughs>
Abi yemin ediyorum ben bir yıldır acı çekiyorum ya.
Bununla uğraşıyorduk işte, onunla ortalık.
Şu iki yıldır kapanan firmalar yüzünden canım gitti ya. Bu bu kadar zor bir şey miydi abi?
E, çok kolay değil ama, e, oyuncuların böyle bir ihtiyacı varsa, jammer'ların böyle bir ihtiyacı varsa biz de teknoloji sponsoruysak bunu yapmak bizim boynumuzun borcu dedik, yaptık.
Ha. Abi gerçekten ihtiyaçtı ya. Yani zaten ihtiyaç olduğu için yaptınız.
Doğru.
Ç-, yani siz de bir oyuncusunuz.
Doğru.
Burada Jam sürecinde de şöyle bir şey olacak. Ondan da bahsetmek istiyorum. Ee, StartGate Game Jam, e, sürecinde sizin için odalar hazır bir şekilde oluşturulacak. Takımlar kendi odalarında bulunacak. Daha sonra mentörlerin elinde zaten sizin odalarınızın adresi olacağı için bir mentor ihtiyacı olduğu zaman mentörler sizi odanıza ziyaret edebilecek. Hatta siz belki mentor çağırmadan bile mentörler ara sıra odanıza uğrayıp ihtiyacınız var mı yok mu diye size sorabiliyor olacaklar.
Abi çok iyi.
Yani aslında online'da sanki offline'daymış hissiyatını, e, sonuna kadar vermeye çalışacağız.
Yani abi mükemmel. Bunun adı süper app olmuyor mu? Her şeyi içinde barındıran aslında bir ürün. Ya gerçekten şu an bu ürün inanılmaz bir noktaya gelmiş. Hem iletişim hem teknolojik gelişimlerle beraber, yani yenilik dediğim ben o s-, sadece Game Jam'e katılım formunun kolaylığı bana yetiyordu. Ama şu an bambaşka bir noktaya geldik. Ve oyunların da Bu platformu yüklüyorlar değil mi?
Oradan da Türkay yine devam etsin ama evet.
Genel kapsamda bu doğru. Jammer'lar oyunlarını bitirdikten sonra geçen sene Google Drive linki üzerinden almıştık. Bu sene doğrudan platforma oyunlarını yükleyebilecekler. Böylece hem onlar için kolaylık olacak hem de değerlendirecek sevgili jürilerimiz için de kolaylık olacak.
Vay. Ve o yüzden artık bu yıl tek başınıza online'da teknoloji geliştirme sponsoru oldunuz.
Doğru.
Yani boşuna bu ünvanı almadınız yani.
Kesinlikle.
Abi harika. Ve bu sadece StartGate Game Jam için değil, değil mi?
Yok.
Bütün Game Jam'ler için.
E, zaten biz, e, iki bin yirmi dörtten, e, bu yana, yani geçen seneki StartGate Game Jam'le başlayan serüvenimizde birçok üniversitenin de düzenlediği, e, jam'leri, e, host ettik. Onların da aynı şekilde Ga-, Game Actor ve Jam Actor olarak yanlarında olduk. E, bundan sonra da, e, bizimle iletişime geçecek herhangi bir organizasyonun da, e, Jam altyapısı olarak, e, Jam Actor'ü kullanmasını tabii ki isteriz.
Evet değerli dostlar, herhangi bir etkinliğinizde, herhangi bir konunuzda bu iki arkadaşı buluyorsunuz yani. Bu adamların çözemeyeceği şey.
İletişim adreslerimiz orada var. Jam Actor'de.
<laughs> O üye olmanız lazım ama üye olmayanı gözükmüyor değil mi?
Evet, saklıyor. <laughs> Yok yok, gözüküyor.
Abi abi.
Onu saklayalım o zaman. <laughs>
Müthiş yaratıcı değil miyim? <laughs>
Ve her şeyi böyle saklıyor. Bir şeyler yaptırmaya çalışıyor.
Abi Allah aşkına saklıyorsun da yani üye olmak dünyanın en kolay işi.
Şey var ya mesela bazı sitelerde şey oluyor. Mesela giriyorsun, Google sana okuyor böyle. Aa diyorsun aradığım şey bu. Giriyorsun diyor ki üye olmadan göremez. Önüne seni kilitliyor.
Aa, bu arada bilgisini de vereyim. Geçen sene üye olurken sadece Game Actor kendin login olman gerekiyordu. Şimdi istersen Google'la istersen Steam'le kayıt olabiliyorsun doğrudan.
Ha, daha onu da kolaylaştırırsınız. Biz emek ve harcamıyoruz zaten.
Yok abi, te-, her şey tek tek. Tek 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 yapıyorsun.
Ama oyuncu adamın zaten Steam'i var.
Var.
Google'ı zaten var. Ama istersen Google'ını vermek istemiyorsa e, Steam'de login ol. Direkt hatta Steam'de sana senkronize gelsin, yani bağlı gelsin.
Abi, oynadığım bütün oyunları görsün sonra benim başarısızlıklarım ortaya çıksın değil mi?
Sen de yapsana. Merak ediyorum bir projeyi.
<laughs> Benim Google'a ben Google Google
Google'e.
Google'e gireceğim. <laughs> Ben anonim.
Anonim takılacağım.
Ben de anonimim. Abi vallahi ağzına sağlık ya.
Senin de ağzını sağlık.
Gerçekten yani burada online süreçte arkadaşların, eee, kanalları, forumları, mentörlere ulaşması, oyunları yükleme yeri, her şey bu uygulamada. Herhangi bir şeye ihtiyaç duymayacaklar. Bu kadar basite indirgediniz. Artık bunun daha basiti eve gidip <laughs> adam yerine oyun yapmak yani.
Adamın yerine oyun yapmak.
Seneye de onunla geleceğiz falan.
<laughs> Game Actor robotçukları geliyor böyle değil mi?
Mümkün değil galiba.
Hatta şey yapabiliriz mesela, bir tane cloud platform yapalım. Senin Jam'de üreteceğin şeyi o anda işte Jam'in açıklanması birlikte temayı öğrenip o temaya göre hemen sana oyun yapıp kendi kendine hatta sen bir şey yapma. Yüklesin.
Abi zaten bunun sonu bu yani. Bunun sonu yok. Bu kadar yenilikten sonra biraz durmanız lazım bu arada.
O zaman da kazanan her zaman ama Game Actor olur. <laughs>
Vallahi ağzınıza sağlık ya. Ben çok keyif aldım. Yani bu gelişmeden keyif aldım. Sizden değil. Sizden ayrı keyif alıyorum. Bu, bu bundan dolayı.
Ben anladım anlayacağımı da.
Ben aldım not.
Ben yani sizde dışarıda da keyif alıyorum.
Arkadaşlığımızı gözden geçirelim.
Ama bana bunu dahi burada ilk defa söylediniz yani. Bana Jam Aktörü benden sakladınız.
Ama belli başlı şeyler gizli kapaklı yürütülmek zorunda.
Benim eşim bile bilmiyordu. Şu an öğrendi. Bak izleyince öğrenecek.
Düşünün, düşünün böyle insanlar. Böyle bu kadar da şey olmaz. <laughs> Ayıp, ayıp. Ayıp. İnsan bir içeriden bilgi verir. Biz o kadar
Yok, sürpriz. Bizde her şey sürpriz. Biz sürpriz seven insanlarız.
biz o kadar Game Aktör'de oyun fikirleri paylaşıyoruz. İnsan böyle bir alttan hint verir yani. Bir dokundurur.
Doğru. Yalan söylüyor bu arada. Öyle bir şey yok.
<laughs> Yapıyorum. Profilime girip bulabilirsiniz bu arada.
Sürekli şey değil mi? Şu takımı kursak mı? Bu takımı kursak mı? <laughs> Clash Royale oynayalım mı?
Ben zaten onu düşünüyorum ki bu e-spor için ben e-spor için kesin garanti kullanılır da yani her türlü şey için kullanılır abi. Ya benim en büyük derdim o. Beni başka kanallara çağırıyorlar. Vallahi ya indiremiyorum. Öyle bir hale geldi ki yani App, App Store'da, Google Play Store'da yok yok. Uygulama yok. Uygulama yok. Yani beş yıl önce indirenler kullanabiliyor sadece.
Doğru.
Yani <laughs> uygulama yok. O yüzden yani şu an var telefonumu indirebilip uygulamaya konuşabileceğim bir alan olması beni rahatlattı.
O zaman seni de Game Aktör'de daha sık görmeyi umuyoruz.
Ben sesli kanaldayım. Sese gel.
Sese geleceğim.
Sese gel. Abi ağzınıza sağlık.
Sağ olasın senin de.
Gerçekten inanılmaz keyifliydi. Ee, Game Jam için inanılmaz heyecanlıyım. Bu heyecana katılmak için de sadece tek bir uygulama yeterli.
Game Actor.
Game Actor. Evet değerli dostlar, StartGate Game Jam yirmi beşte Jam Aktör'ün önemini bahsettik ve bu büyük heyecanda hep birlikte olmak üzere görüşmek üzere. Abi ağzına sağlık diyeceksin ama ben yine daha...
Ya neyse artık.
Ulan oğlum bu şimdi mi söylenir lan? Daha dün V P N aldım, Allah'ın cezası. İnsana... <laughs> Ulan programda mı öğreniyorum ben?
Abi bu işler böyle. Gizli kapaklı.
Ulan oğlum şimdi sesli iletişimi getirmişim. V P N derdi yok, bilmem ne yok. Ya bunu insan bir alttan dürter ya. Oğlum daha yeni aldım bak, aboneliğim yeni oldu ya.
Kanka bayağıdır geliştiriyoruz işte anca yani.
Vallahi müthiş bir şey oğlum. Deli misin lan?
Çek çek.
Hı? Oğlum biz şu an mesela kendi
Çiçek diyorsun da.
Çiçek çiçek.
aramızda LoL atarken falan full Game Aktör'deyiz.
Oğlum tabii ne yapacaksın zaten ya? Size hala başladınız ya.
Tabii tabii biz kullanıyoruz yani.
Biz başladık.
Oğlum tamam bak beni de alın. Vallahi kafayı yiyeceğim ha.
Ama akşam şey yaparız, oynarız.
Tamam.
Sana bir test sunucusu şey verelim.
Bak vermeyen <laughs> vermeyene taş yağsın.
Taş ya. Abi geç oldu.
Abi ağzına sağlık. Harikasın.
Ben kahve içmeye gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Hadi go.
Hayır.